Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl YouTube'da bin abone ve dört bin saat sınırını tamamlayabilirsiniz. Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Ekranda Discord sunucumuzdan seçtiğimiz bir tane takipçimizin YouTube kanalı var arkadaşlar. Kendisi bizlerden abone istemiş. Biz de bugün takipçimizin hem YouTube kanalındaki dört bin saati hem de arkadaşlar nasıl bin abone sınırını tamamlayabilir onun hakkında detaylı bir şekilde anlatımı sağlayacağız. Sizler de bu videonun yorumlar kısmına kanal isimlerinizi bırakabilirsiniz. Sizlerden de seçim yaparak bir sonraki videoda sizlerden konuk alacağız. Bu işlemde bizler Anabine sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde bakın birçok sosyal medya platformu yer almakta. İstediğiniz platformlarda kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Anabine sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de herhangi bir şekilde kendi hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Sıfırdan buradan hesap oluşturup geri gelip giriş yapıyoruz. Evet, şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Kanal zaten burada. Şimdi direkt sipariş verelim. Daha sonrasında bu işlem ücretsiz de yapılabiliyor. Bu ücretsiz yöntemlerden de sizlere bahsedeceğiz. Tıkladım kategori bölümüne. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook gibi birçok sosyal medya platformu var. İstediğiniz platformlarda kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben buradan YouTube bölümüne geldiğimde bakın İzlenme, abone, beğeni, yorum, etkileşim, canlı yayın, dört bin saat gibi birçok seçeneğin burada olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İster abone, ister dört bin saat dilediğinizi kullanabilirsiniz. Abone kısmına geldiğimde mesela herhangi bir servis seçmemiz gerekiyor. Garantili servisler var arkadaşlar. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Tıkladım mesela bir tanesine. YouTube kanalıma gelip bağlantımın tamamını kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim abone miktarını yazıyorum. Örneğin yüz tane abone göndermek istiyorum. Yazdım yüzü. Sipariş butonuna tıklayıp bunun siparişini veriyorum. Ücretsiz yöntemi birazdan anlatacağım zaten dediğim gibi. dört bin saat içinse yine aynı işlemleri yapıyorum. Fakat servisimi seçtikten sonra hemen buradan da bir tane servis seçiyorum. Hepsi ömür boyu garantiliymiş zaten. Tıkladım bir tane servis seçtim. Buradan da video bağlantımı kopyalamam gerekiyor. Mesela şöyle bağlantımı kopyaladım. Burada diyor ki bana nerede en az üç dakikalık olmalıdır diyor. O yüzden servis açıklamalarını kesinlikle okuyun, okumadan satın almayın. Hemen buradan da izlenme saati miktarımı giriyorum ve sipariş butonuna tıklayarak bunun da siparişini site içerisinden veriyorum. Yani şu anda arkadaşlar yaklaşık yüz tane aboneye sahip olacağım ve izlenme saatim de gelecektir mutlaka. Bu sayede sizler de kanallarınızı geliştirebiliyorsunuz. Ek olarak bakiye ekle kısmına geldiğinizde buradan siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemleri kullanarak bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Veya sayfayı aşağıya kaydırdığınızda burada bulunan farklı farklı görevleri yaparak da yine bakiye kazanabiliyorsunuz. Ek olarak satış ortaklığı bölümüne geliyoruz. Çünkü buradan da arkadaşlar yine aynı şekilde davet linkinizi paylaşarak bakiye kazanabiliyorsunuz. Burada yapılması gereken işlem sadece sizin davet linkinizle siteye giriş yapılıp bakiye eklenmesi gerekiyor. Bunun haricinde sizler de bakiye kazanabiliyorsunuz. Siparişler bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık bizim YouTube kanalımıza bu istatistiklerimiz mutlaka gelecektir ve kanalımız gelişecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.